Muş'un Varto ilçesi semalarında akşam saatlerinde insan şeklini andıran bir cisim görüntülendi. Muş'un Varto ilçesine bağlı Küçüktepe köyü semalarında tanımlanamayan bir cisim görüldü. Koyun otlatan bir çoban ise cep telefonu kamerasından bu anları saniye saniye kaydetti.
Tövbe tövbe.
Cismin ne olduğu konusunda net bir bilgi bulunamazken gökyüzünde beliren cisim izleyenleri korkuttu. Koyun otlatan çoban Murat Koç, cismin hareket halinde olduğunu ve insan şeklini andırdığını belirtti.
Muş'un Varto Küçüktepe köyünde akşam saat 5.30 sıralarında ben hayvanları otlatırken